Merhaba, hoş geldiniz. Eyüp Hocanız ben. Umarım iyisinizdir. Sağlığınız, sıhhatiniz yerindedir inşallah. Değerli dostlarım, onuncu sınıf Türk Dili ve Edebiyatı konu anlatımlarına kaldığımız yerden devam ediyoruz. Birinci üniteyi tamamlamıştık. Şimdi sırada ikinci ünitemiz var. Yani hikaye ünitesi. Hikaye ünitesine Dede Korkut hikayeleriyle başlayacağız dostlar. Bu konunun P D F'i, ücretsiz P D F desteği yine bu videonun açıklamalar kısmında mevcuttur. Bilgisayarınıza, tabletinize indirerek gerekli tekrarlarınızı P D F üzerinden de rahatlıkla yapabilirsiniz. Haydi dilerseniz hemen başlayalım. Şimdi Dede Korkut hikayelerinin kafamızda tam anlamıyla oturması için bizim öncelikle ilk İslami ürünleri yani geçiş dönemi eserleriyle ilgili bir fikir sahibi olmamız gerekiyor. Şöyle ki, İslam'la yoğrulmuş Türk Edebiyatı eserlerine biz ilk on birinci asırda rastlıyoruz. İlk İslami Türk Edebiyatı eserleri de Karahanlılar döneminde ortaya konuyor. Karahanlı Türkçesiyle yani Hakaniye lehçesiyle. Bu eserlerin ortak özelliği Türkleri İslam kültürü ve topluluklarıyla tanıştırmayı amaçlamalarıdır. Şimdi çok dikkat. Türkler İslamiyet'i kabul ettikten sonra Türkçe iki ana kola ayrılıyor. Bu kollardan bir tanesi Doğu Türkçesi yani Hakaniye lehçesi, bir diğeri Batı Türkçesi yani Oğuzca. Biri Uygurcadan gelir Doğu Türkçesi, diğeri Göktürkçeden gelir Batı Türkçesi. Şimdi ilk İslami eserler dendiği zaman Karahanlılar tarafından verildiği için Doğu Türkçesiyle verilmiştir bu eserler. Aha da şuraya yazalım, on birinci yüzyılda. Bu eserler Kutadgu Bilig, Divan Lügat Türk, Atabetül Hakaik ve Divan-ı Hikmet'tir. E peki Batı Türkleri hiç mi İslami eser vermedi? Elbette verdi. Battalname, Danışmentname, Nasrettin Hoca fıkraları, Dede Korkut hikayeleri gibi. Ancak bunlardan en önemlisi olan Dede Korkut hikayeleri on beşinci yüzyılda yazıya geçirilmiştir. Haliyle ilk İslami eserler dendiği zaman bizim aklımıza, tüm dil bilimcilerin aklına Doğu Türkçesi yani Hakaniye lehçesiyle yazılmış olan şu dört eser gelir. Batı Türkçesi açısından en önemli eser dediğimiz Dede Korkut Hikayeleri on beşinci yüzyılda yazılmıştır. Dolayısıyla arada dört yüz yıllık bir fark var ama yine de Dede Korkut Hikayeleri ilk İslami ürünler içerisinde Batı Türkçesi adına, Batı Türkçesi adına ilk İslami eserler içerisinde yer alır. Unutmayalım dostlarım. Peki Dede Korkut Hikayeleri nedir? Gelin birazcık detaylandıralım. Dede Korkut Hikayelerinin asıl adı dostlar Kitab-ı Dede Korkut Ala Lisanı Taife-i Oğuzhan'dır. Oğuz Türklerinin diğer Türk boylarıyla ya da Rum, Abaza ve Gürcülerle yaptıkları savaşlara ait destansı hikayelerdir. Şimdi Dede Korkut iki açıdan bak, iki açıdan geçiş özelliği gösterir. Nedir bu? Birincisini biraz önce söyledim. Batı Türkleri açısından İslamiyet'ten, İslamiyet öncesinden İslamiyet'e geçişin ilk ürünü, İslamiyet'e geçişin ilk eseri Batı Türkleri açısından. İkincisi destan geleneğinden halk hikayeciliğine geçişin de ilk ürünüdür. Niçin? Şimdi dostlar şöyle bir durum söz konusu. Bizde ilk ürünlerimiz her edebiyatta olduğu gibi destanlardır. İngiliz edebiyatında da öyle, Fransız edebiyatında da öyle. Yani bütün edebiyatlarda ortaya konan ilk ürünler hep destanlar olmuş. Destanlardan sonra hikayeler gelmiş. Pardon, özür diliyorum. Halk hikayeleri gelmiş. Bizim edebiyatımızda halk hikayeleri. Daha sonra Tanzimat döneminde de hikaye dediğimiz modern hikayeyle tanıştık. İşte Dede Korkut hikayeleri şu destan ile halk hikayelerinin tam ortasındadır. Yani destandan halk hikayeciliğine geçişin de ilk ürünüdür. Bu bakımdan hikayelerin içinde hem gerçekçi halk hikayesi özellikleri hem de destan özelliklerini bir arada görüyoruz. Bakın destanlar, halk hikayeleri, Dede Korkut tam ortada. Geçiş ürünü. İslamiyet öncesi dönem, İslami dönem, Dede Korkut hikayeleri yine tam ortada. Bu anlamda da geçiş ürünüdür, unutmayalım. Dede Korkut hikayelerinin Almanya'da Dresden Kütüphanesi'nde ve diğeri Vatikan'da olmak üzere iki yazma nüshası var. Ancak yapılan çalışmalar bir nüshanın daha ortaya çıkmasını sağladı. Gümbet nüshası. Bu Gümbet nüshasıyla hikayelerin sayısı da arttı. Normalde şu iki nüshaya bakarak diyorduk ki on iki hikaye bir ön söz vardır. Gümbet nüshasından anlaşıldı ki bir hikaye daha varmış. O da Gümbet nüshasında mevcut. Dolayısıyla on üç hikaye artı bir ön sözden oluşuyor. Dede Korkut'un kişiliği üzerinde çok fazla bir bilgimiz yok. Korkut Ata adıyla anılır. Kendisi söylentilere göre Oğuzların Bayat boyundan Kara Hoca'nın oğludur. Dede Korkut hikayelerin yazarı değil anlatıcısıdır. Bu bakımdan Dede Korkut tarihimizdeki ilk meddahtır aynı zamanda. Hikayelerin yazarı belli değildir. on beşinci yüzyılda Akkoyunlar Devleti zamanında yazıya geçirilmiş ancak kim tarafından yazıya geçirildiğini bilmiyoruz. Dede Korkut hikayeleri on iki hikaye demişiz. on üç soru işareti bunun için burada ve bir ön sözden oluşuyor. Ön sözde Dede Korkut hakkında bilgiler alıyoruz. Eserdeki on iki hikayenin birbiriyle bağlantılı oluşu araştırmacılarda şu fikri geliştirmiş. Ya acaba bu hikayeler bütün bir destanın küçük parçaları mı? Böyle bir fikir de söz konusu çünkü hikayeler birbiriyle bağlantılı. Ama yine de araştırmacılar hikayeleri üç bölüme ayırmış. Oğuz Türklerinin Müslüman olmayan dış güçlerle <laughs> dış güçlerle mücadelesini anlatan sekiz hikaye.
Olağanüstü özellikler taşıyan iki hikaye, Oğuzların kendi aralarındaki ilişkilerini anlatan iki hikaye şeklinde bir sınıflandırma yapmışlar. Hikayelerde olaylar nesir, kahramanların duygu ve düşünceleri karşılıklı konuşmaları nazımla yani şiirle verilmiş. Dolayısıyla eserimiz nazım nesir karışık. Arı bir dili var, olağanüstü olaylara yer verilmiş. Bu da destan geleneğinin hala devam ettiğini gösteriyor. Türkçenin canlı ve doğal anlatım güzelliğini gösteren hikayelerde ses tekrarlarını çokça görüyoruz. Dede Korkut, Oğuz Türklerini, onların inanışlarını, yaşayışlarını, gelenek ve göreneklerini, yiğitliklerini, sağlam karakterlerini ve ahlakını, ruh enginliğini saf, arı, duru bir Türkçe ile dile getirir. Dede Korkut'un kahramanları iyiliği ve doğruluğu öğütler, kötülerin karşısında dul ve yetimlerin, iyilerin yanındadır. Hikayelerle ilgili ilk araştırmayı Kilisli Rıfat Bilge yapıyor. Eseri bin dokuz yüz on altı yılında ilk kez Arap harfleriyle yayımlıyor dostlarım, unutmayalım. Hikayeler üzerinde daha sonra Muharrem Ergin, Orhan Şaik Gökyay gibi başka isimlerde araştırmalar yapmış. Peki bu hikayeler nelerdir? bir. Dirsehanoğlu Boğaçan. iki. Salur Kazan'ın evinin yağmalanması. üç. Kambüre Bekoğlu Bamsi Beyrek. dört. Kazan Bekoğlu Uraz Beg'in tutsak olması. beş. Koca Duhaoğlu Deli Dumrul ki en sevdiğim budur. Çok da güzel bir hikayesi vardır. Kısaca anlatayım, kısaca anlatayım. Deli Dumrul biraz deli. Bir köprü yapıyor, tamam mı? Yaptığı köprünün başına da oturuyor bir güzel. Geçenden beş kuruş, geçmeyenden on beş kuruş alıyor. Yani sen o köprüden geçsen de geçmesen de para ödüyorsun. Çok tanıdık gelmiş olmalı bu ifade. Mutlaka para ödüyorsun. Ve bu adam meydan okuyor herkese. Yani asarım, keserim falan filan. Sonra birinin öldüğünü görüyor. Ya bunun diyor ölümüne kim sebep oldu? Diyorlar ki ya Azrail aldı canını. Kim ola bu Azrail? Gelsin sıkıyorsa benim canımı alsın falan filan. Yolda bir yerde bir gün Azrail'le karşılaşıyor. Azrail iki dakikada bunun tam canını alacağı noktada Deli Dumrul diyor ki affet. Aman. Azrail de diyor ki bana bir can vermelisin ki seni affedeyim senin canının karşılığında. Çocuklarına gidiyor. Çocukları sırt çeviriyorlar, yapmıyorlar. Ee, sanıyorum ya anası ya da karısı. Yani ikisinden biri diyor ki e, tamam ben senin için canımı veririm diyor. Sonra Azrail bunları affediyor. Buna bayağı bir ömür bahşediyor falan filan. Böyle bir hikayesi var ama özellikle o köprü <laughs> masalı oldukça ilginç. Kanlı Kocaoğlu Kanturali, Kadılık Kocaoğlu Yegenek, Basat'ın Tepegöz'ü öldürmesi, Begeloğlu Emren, Usun Kocaoğlu Seyrek, Salur Kazan'ın tutsak olması, dış Oğuz'un iç Oğuz'a isyanı şeklinde söyleyeceğiz. Evet kıymetli dostlarım, teşekkür ediyorum buraya kadar izlediğiniz ve dahi destekleriniz için. Destekleriniz gerçekten çok önemli. Sağ olun, var olun şimdiden. En güzel üniversiteler sizlerin olsun. Gözlerinizden öpüyorum. Hoşça kalın.